Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer deste seç yerine birlikte kartlarımızı birlikte seçelim istedim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiye sorular soracağız arkadaşlar. Beni seviyor musun? Benimle ilgili planların neler? Ne yapmak istiyorsun? Gelecekte nasıl bir gelecek bekliyor bizi gibi sorular soracağız arkadaşlar. Partnerinize, aklınızdaki kişiye, partneriniz olmak zorunda değil. Bakalım bize nasıl yanıtlar verecek. Her cevap için, her sorduğum soru için daha doğrusu 3 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Eğer hazırsanız şöyle kartlarımı karayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kartlarımı kararken size sormak istediğim birkaç soru var arkadaşlar. Videolarımızdan memnun musunuz arkadaşlar? Attığımız videolar, evet daha çok çok yeniyiz. Daha video sayımız da o kadar yüksek değil ama yine de sormak istiyorum arkadaşlar. Nasıl, memnun musunuz açılımlarımızdan, yorumlarımızdan? Kahve olsun, nohut olsun, tarot olsun. Bizlere eğer bunları bildirirseniz biz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Eleştiri, saygı, sevgi çerçevesindeki her türlü eleştiriye varız arkadaşlar. Sizler bize destek olasınız ki biz de sizler için açılım yapmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle kartlarımı şöyle hepinizin görebileceği şekilde şöyle açıyorum. Kusura bakmayın, kadraj biraz dar arkadaşlar. İlk başta aklınızdaki kişiye soruyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi, bana karşı hislerin neler? Beni seviyor musun? Şöyle kartlarımdan seçeceğim arkadaşlar. Şöyle ön alayım birazcık, kartları görünüyor mu? Evet, görünüyor şu anda. Şöyle şunu aldım. Şuradan bir şunu almak istedim. Ve şunu. Şimdi şunları bir toplayalım. Şöyle şuraya alalım. 3 tane kartımız şöyle yan yana koyalım. Evet, şimdi kartlarımı açıyorum. Beni seviyor musun diye sormuştuk.
Asılan adam geldi. Kılıç şövalyesi geldi. Ve değnek kraliçesi geldi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi öncelikle kadraja bakıyorum arkadaşlar, şu an görünüyor diye siz de görün istiyorum. Aklınızdaki kişi şöyle diyor. Ben seni seviyorum. Seninle ilgili iyi şeyler düşünüyorum. Seninle ilgili güzel planlarım var. Fakat benim şu an hayatımda kişisel yürüttüğüm menkıbemde yürüttüğüm çalışmalarım var. Yorgunluklarım var. Kendi yolumun yolcusuyum. Beni birazcık daha bekler misin diyor arkadaşlar. Yani evet seni seviyorum. Evet seninle ilgili iyi planlarım var ama şu an benim gündemimde maddiyat var diyor aklınızdaki kişi. Ben maddiyatla diyor şu an uğraşmaktayım. Ben birazcık daha senden sabır bekliyorum. Evet ben seni seviyorum diyor. Seninle ilgili güzel planlarım var diyor. Geçmişte bir üçüncü kişi enerjisi aldım arkadaşlar. Sanki bir yanlış anlaşılma mı olmuş aranızda ya da üçüncü bir kişi olduğunu mu sanmışsınız ama sandığınız kadar demeyeyim, sandığınız gibi bir olay yok arkadaşlar. Yani kötü bir durum yok. Sadece aklınızdaki kişinin belki ilgisizliği, belki işte çalışmaları iş yüzünden arkadaşlar. Şimdi şöyle kartlarımızı tekrar koyalım ve karalım. Şimdi seviyor musun dedik. Evet seviyorum dedi. Sevmekle birlikte işlerim var, beni bekle dedi. O zaman soralım bakalım. Madem işlerin var aklımdaki kişi, madem hayatına bakmaya çalışıyorsun, o zaman şöyle sorayım. Gerçi diğer sorumuzda da bunu biz sormadan cevapladı da. Benle ilgili ne plan kuruyorsun? Benle birlikte ne yapmak istiyorsun? Evlenmek istiyor musun? Yoksa başka düşüncelerin mi var şu anlık? Daha yoksa evlilik düşüncen yok mu? Ben senin için ne kadar ciddiyim? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Aklımdaki kişi bana bunun cevabını ver. Şöyle güzelce kardım kartlarımı. Şimdi şöyle tekrar bir açıyorum. Şöyle. Şöyle şu karttan bir enerji aldım. Şu karttan bir enerji aldım.
Bir de şu karttan bir enerji aldım. 4 tane kart çekmişim, farkında değilim. Tamam olsun. Bu 4 tane olsun. Madem geldi. Geri koymayalım yerine. 4 tane kart olmuş arkadaşlar. Olsun. Onun da kısmeti varmış demek ki. Şöyle destelerimi alıyorum. Kartlarımı şöyle getiriyorum yan yana. Açalım bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Denge kartı geldi. Kılıç dörtlüsü geldi. Oo, güneş kartı geldi. Çok güzel, çok harika. Ve Azize geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle kartlarımı tek tek yorumlamam gerekirse, çünkü bu kartların ben tek tek yorumlanması gerektiğine inandım şu anda. Arkadaşlar diyor ki aklınızdaki kişi size söylemek istediği birçok şey birikmiş, sanki söyleyemiyor gibi hissettim. Diyor ki ben şu an kendimi bir denge şeyinin nasıl denir? Hayatımı dengelemeye çalışıyorum. Hayatımı teraziye oturtmaya çalışıyorum. Ben gelgitleri olan bir adamım. Sen beni çok idare ettin. Ben yoran bir adamım. Ben hepsini farkındayım bunların. Yoruluyorsun. Bunu da farkındayım. Şuradan kılıç dörtlüsünden de anlayabileceğimiz gibi. Yorulduğunu ben farkındayım. Ama İnan bana ben uğraşıyorum. Aklımdaki kişi öyle diyor. İnan uğraşıyorum. Seninle yeni yeni planlarım var. Seninle evlilik hayallerim var. Seninle ilgili çok güzel planlarım var. Seninle çoluğum çocuğum olsun istiyorum. Ben seninle güzel bir hayat istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Fakat şu an maddi sıkıntıları var arkadaşlar. Dediğim gibi diğer beni seviyor musun diye sorduğumda bile bana maddi sıkıntılarım var dedi. Maddi sıkıntıları var şu an aklınızdaki kişinin. Bu sebepten ötürü birazcık planlarını ertelemek durumunda kalmış sanki aklınızdaki kişi. Ama sizinle nikah niyeti var. Aynı zamanda büyük arkanının en pozitif kartı olarak geçer güneş kartı. Yani tarotun en pozitif kartıdır arkadaşlar güneş kartı. Yani burada inanın bana kötü hiçbir niyet yok. Yanlış, ciddi olmayan hiçbir niyet yok. Sadece diyor ben diyor belirsizlikleri olan bir adamım diyor. Denge kartı öyle söylüyor. Ben diyor zor bir adamım diyor. Sen beni zaten bekliyorsun diyor. Biliyorum diyor. Ben seni çok yordum diyor. Şöyle de göstermek gerekirse. Ama senden ricam beni bir tık daha, biraz daha bekle diyor. Senden bunu istiyorum diyor. Tamam aklımdaki kişi, bekleyeyim seni. Tamam maddi sıkıntıların var. Tamam benimle evlenmek istiyorsun. Okey, anladık. O zaman şöyle bir soru yöneltelim. Mesela diyelim ki Şimdi sen beni hayatında istiyorsun, aklımdaki kişi. Peki beni hayatında nasıl bir konumda tutuyorsun? Yani şöyle, madem beni seviyorsun, madem şeysin, yani biri sana beni sorduğunda veya da hayatında biri var mı dediğinde sen ne cevap veriyorsun? Ben tam olarak sendeki yerimi öğrenmek istiyorum. Şimdi aranızda evli olabilir, nişanlı, sözlü vesaire olabilir ama ben birazcık daha böyle platonik ya da adını koyamayan, koyulmayan, adı koyulmayan ilişki insanlarına da tutmak, hani ilişkisinde daha ne olduğunu anlamayan insanlara da biraz yorumlamak istiyorum. O yüzden bir sorayım bakalım aklındaki kişiye. Diyeyim ki aklındaki kişi, ben senin hayatındaki sıfatım ne? Sen beni nasıl sıfatlandırıyorsun? Aklımdaki kişi söyle bana. Şöyle açtım kartlarımı. Şu an şuradan yoğun bir enerji alıyorum. Şöyle şöyle şunu. Bir. Şu iki. Şöyle. Şu da 3 olsun. Şöyle kaçıralım. Bayağı karıştırdım kartları. Evet. Şöyle kartlarım arkadaşlar. Açalım bakalım. Kılıç ası. Kupa ası çok iyi, çok iyi, çok çok iyi. Kılıç 5, 6, 7'lisi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi size hemen, hatta hemen gerçekten şu an gerçekten maddi olan haksızlıklarına inandım. Hemen karım ya da kocam demek istiyor arkadaşlar. Yani o kadar temiz, o kadar saf düşünceleri var ki şu an sizin hakkınızda. Yani kılıç ası ve kupa ası ikisi de çok temiz ve saf kartlardır. İkisi de aynı anda geldi. Yalnız kupa demişim. Kılıç yedilisi bize ilişkideki birazcık bir tık böyle bir hafif bir pürüzden bahseder arkadaşlar. Yani iki tane olumlunun yanına bir olumsuz. Tabii ki o kadar da hani önemli değil ama yine de sizin kafanızı karıştıran şeyler olabilir arkadaşlar. Onun dışında Size inanın bana aklınızdaki kişi hayatının kadını ya da erkeği olarak bakıyor. Bir sorduğunda o benim hayatımın anlamı, o benim hayatım diye anlatıyor. Ama güvensizliğiniz onu da yoruyor arkadaşlar. Hile döndüğüne dair ya da nasıl denir? Böyle sizi güvendirmeyen bir olay mı oldu? Yani sizin güveninizi kıran bir şeyler mi oldu arkadaşlar? Sanki şöyle hissettim, şöyle bir enerji aldım. Her ne olursa olsun, hani ne kadar iyi olursa olsun her şey sanki aklınızda bir yerde bir soru işareti var arkadaşlar. Ben bunu hani şu 3 açılım yaptım mesela. 3 kere kartları açtım. Üçünde de bu izlenimi aldım. Bir aklınızda güvensizlik mi var? Bir sıkıntınız var. Sanki her şey güllük gülistanlıkken bile kafanıza takılan bir şeyler var. Ben bunu aldım. Açıkçası biraz da üzüldüm böyle bir enerji aldığım için. Ama hani ben birazcık bu güvensizliğin sebebini birazcık şey yapmak istiyorum ya. Hani onu birazcık irdelemek istiyorum. Niye bu güvensizlik? Hani sebep ne? Hani niye böyle oldunuz? Ben birazcık bunu irdelemek istedim şu anda. Bir kartlarımı tekrar bir karayım. Çünkü hani iyi güzel her şey, aklınızdaki kişi her şeyi güzel söylüyor ama sizde bir sorun var arkadaşlar. Hani acaba bir aldatma mı yaşadınız öncesinde? Acaba bir üçüncü kişi mi? Ya da bir aile, acaba onun ailesinden biri mi sizi sıkıntıya sokuyor? Yani bir sorun var arkadaşlar, bir problem var. Hani evet her şey güllük gülistan diyor, seni seviyorum diyor, canımsın diyor, cicimsin diyor ama sizde güvendirmeyen bir şey var ona. Allah Allah. Vallahi bir şu an çok merak ettim. Niye böyle oldu? Şimdi şöyle yapalım. Nasıl soralım aklımızdaki kişiye bunu? Aklımızdaki kişiye diyelim ki, aklımdaki kişi bana karşı ne kadar dürüstsün diyelim. Hani ben sana bir tık güven problemi yaşıyorum sanki. Hani bunun sebebinden ziyade bana ne kadar dürüstsün, ben onu merak ediyorum. Sözlerin ne kadar gerçek? Sanki sözlerinin gerçekliği birazcık size düşündürüyor. Güvensizlik yaratıyor. Bir dürüstlüğüne bakalım. Diyelim ki ne kadar dürüstsün? Bana söylediğin kelimelerde ne kadar içtensin diyelim. Şöyle, bunda 3'ten fazla kart seçeceğim. Çünkü bunun uzun uzun anlatılması gereken bir mevzu olduğuna inandım ben şu anda. Şöyle bir şunu alayım dedim. Bir şunu almak istedim.
Şu baştaki kartı bir alayım. Şöyle bir 6 kart alayım ya. Evet, 6 tane alayım. Bir uzun uzun anlat bana aklımdaki kişi. Bana ne kadar dürüstsün. Beni bir ikna et. Hani var çünkü bir şey. Şöyle bir de şunu alayım. Şöyle. Ölüm kartı geldi. Değnek 1, 2, 3. Değnek dokuzlusu geldi. Tılsım kralı geldi. Yıldız kartı geldi. Kupa sekizlisi geldi. Ve ermiş kartı geldi. Şimdi arkadaşlar, geçmişte sanırsam, şöyle kamerayı biraz düzelteyim. Geçmişte sanırsam arkadaşlar bir aldatma enerjisi yaşanmış. Ben burada şu an bunu hissettim. Bir aldatma olayı sanki olmuş arkadaşlar. Buna bağlı olarak aklınızdaki kişi diyor ki ben sana çok haksızlık ettim. Her şeyden önce ben seni çok yaraladım. Ben seni çok üzdüm. Ben seni hak etmediğin şeylerle karşı karşıya bıraktım. Ama ben seninle yeniden doğmak istiyorum diyor. Ölüm kartı yeniden doğmak isteğini, çünkü geçen videomuzda da hatta bu konuya değinmiştik. Ölüm de doğum da aslında birer başlangıçtır arkadaşlar. Yeniden doğum isteği. Ölüm kartına biz böyle yorumlarız. Aslında her şeyin bitişi değil de başlangıcı olarak, başlangıç isteği olarak yorumlarız arkadaşlar. Burada da şu an böyle bir izlenim aldım. Yaralı arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yaralı çünkü siz ona hak etmiş yani. Hak ettiği için laflar söylemişsiniz. O da buna biraz üzülmüş arkadaşlar. Ama hak etmiş yani. Aldatma enerjisi aldım ben biraz. Bir de birazcık sanki size ağır laflar etmiş. Hak etmeyeceğiniz laflar işitmiş. Sanki sizi dinlemeden infaz etmiş. Ama inanın bana bunların hepsinden çok pişman arkadaşlar. Ben diyor olgunlaştım artık diyor ermiş kartı. Ben olgunlaştım diyor. Beni dinle diyor. Beni anlamaya çalış ne olursun diyor. Bana güvenemediğini farkındayım diyor. Ama biz bu ilişkiye çok emek verdik diyor. Ne olur bitirme diyor.
Bir takım yanlışları olmuş arkadaşlar. Ama bu yanlışlardan dönmek için şu an ben saf temiz bir enerji aldım arkadaşlar buradan. Siz de birazcık isterseniz kendinize zaman ayırın. Birazcık kendi içinize yönelin arkadaşlar. Bu enerjiden biraz kopun arkadaşlar. Güvenemiyorsunuz çünkü. Hani aklınızdaki kişi size evet çok seviyor. Siz onun hani parasal olarak, maddi olarak beklentisini bile, beklemesini bile şey olarak yoruyorsunuz. Beni aldatıyor mu, beni oyalıyor mu diye yoruyorsunuz. Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Geçmişte ne olmuşsa olmuş ama seviyorsunuz. Ben onu anladım. Sevdiğiniz için arkadaşlar birazcık kendinizi dinleyin. Birazcık daha sanki bir tık daha böyle bir güvenmeye çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz kanalımız arkadaşlar yeni. Her videoda bunu söylüyorum ama desteklerinize çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Bizi izleyip abone olup beğenirseniz videolarımızı biz çok mutlu oluruz. Çünkü bize destek olursanız olasınız ki biz de size böyle hani yardımcı olmaya çalışalım. Açılımlarda bulunalım. Bir sonraki videoda inşallah arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.